Ünlü sanatçı Alişan'ın eşi Buse Varol çocukları Burak ve Eliz'le ayna karşısına geçip poz verdi. Güzel oyuncu bu pozunu aktif olduğu Instagram hikaye kısmından bizlerle paylaştı. Burak ve Eliz'in sevimliliği dikkat çekti. Buse Varol'un ise günlük spor tarzı ve uyumlu kıyafetleri takipçileri tarafından çok beğenildi. Her zaman şık ve bakımlı olan Varol'a hayranları övgü dolu yorumlar yaptı. Umarım sizler de videomu beğenir ve kanalıma abone olup bana destek olursunuz değerli izleyiciler. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.